Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle 18 Ekim 2024 aktüel kataloğuna göz atacağız. Skyjet marka Rivera model 125 cc motosiklet 79.000 lira. Skyjet'ten 125 cc motor 52.975 lira. Kendi kendini temizleyen şarjlı süpürge ve paspas 7.975 lira. Paspasın aksesuarları arasında üçü bir arada şarj istasyonu, adaptör ve ikisi bir arada temizlik fırçası bulunuyor. Senne marka 50 inç Ultra HD Google TV'nin fiyatı 10.495 lira. Arzum marka buharlı düzleştirici 899 lira. 1000 volt 95 milim su hacmi vardır. Paslanmaz çelik ütüleme tabanı vardır. Sony marka tek kollu PlayStation 4 Slim 500 GB oyun konsolu 10.990 lira. Fakir marka Sport sürahi ve Smoothie Blender seti 1199 lira. 600 volt motor gücü vardır. BPA'sızdır. Buz kırma özelliğinin yanı sıra 1200 milim sürahi hacmi ve 570 milim karıştırma şişesi vardır. Mantar lambanın fiyatı 195 lira. Kablosuz kulaküstü kulaklık 599 lira. Özellikleri arasında eller serbest konuşma, hızlı otomatik bağlantı, esnek spor dizaynı, yüksek ses kalitesi, yerleşik şarj edilebilir batarya ve kablosuz bağlantı özelliği sunuyor. HP model gaming laptop 26.950 lira. Pola Smart ses ve görüntü aktarım cihazı 229 lira. Akım korumalı priz 329 lira. Çocuk koruması vardır. Yüksek ısıya karşı dayanıklıdır. Termal akım koruması da vardır. Gerçek bakır iletkendir. Kısa devre koruma vardır ve 2 metre yüksek akım dirençli kablosu vardır. Pilli baharat öğütücü 259 lira. Şarjlı blender 479 lira. 30 saniyede hızlı meyve suyu yapar. 280 milim hazne kapasitesi vardır ve güçlü bıçak yapısı sunar. IMAX akıllı saat 850 lira. Saatin özellikleri arasında nabız ve oksijen takibi, su geçirmez özelliği gibi birçok özelliği bulunuyor. Karın kası sistemi 189 lira, pilates barı 91 santim 149 lira, yoga pilates matı 339 lira, pilates topu pompa dahildir 179 lira, pilates yüzüğü 499 lira, yoga çemberi 41 santim 169 lira, pilates çemberi 309 lira, üçlü pilates bant seti 89 lira, üçlü loop bant seti 44,5 lira, boks torbasının fiyatı asma halkası dahildir 379 lira, ağırlık için fitness eldiveni 129 lira, el ve ayak bilek ağırlıkları 149 lira, karın egzersiz tekerleği 119 lira, elastik esneme bandı 109 lira, atlama ipinin fiyatı 29 TL, koridor barfiksi 249 lira, kapıya vidasız montaj oluyor bilginize, şınav barı 149 lira, süngerli paslanmaz el yayı 54,5 lira, dumbbell'ın 5 kilosu 169 lira, dumbbell'ın 2 kilosu 99 lira ve son olarak dumbbell'ın 1 kilosu 74,5 liradır. Hobby Life'dan matara 730 mm 99 lira, kadınlar için spor çantası 219 lira, erkekler için spor çantası 175 lira, 38 numara ve 39 numara kadın spor ayakkabısının fiyatı 429 lira, 42 numara ve 43 numara erkek spor ayakkabısının fiyatı 429 lira. Ve son olarak neck band Bluetooth kulaklık 399 lira. Özellikleri arasında ses medya kontrolü, çağrı cevaplama, şarj edilebilir pil ve sesli asistan özelliği bulunuyor. Arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma destek olmak için kanala abone olmayı, videoyu yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki aktüel katalogda görüşünceye kadar esen kalın.